Şükür oldu ekranımız. <laughs> Sonunda bunu da yaptırdılar yani. Bunu da yaptık. Bir cof basmadığımız kalmıştı şu havyayla. Onu da yaptık. Sağ olsun bir abimizden ufak bir bilgi aldık, destek aldık. Nasıl yapılır hakkında. Bu tip videolar da çok fazla da yok. Hatta bu flex film tamiri hakkında hiçbir şey yok. Destek hiç yok kimseden. Yapan kendine yapıyor. Öyle aldık. Yaptık, birazcık uğraştırdı ama zor oldu. 3-4 defa denedik. 1 saat, 1,5 saat, belki 2 saate yakın bir zaman aldı. Tabii o videoyu komplesinde paylaşma şansımız yok ama yaptık şükür yani. En azından ekranımızı kurtarmış olduk. Hayırlı günler.